Merhabalar. Belediye son günlerde çöplerini toplamıyor. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Valla Mağusa çok çöp içinde, çöplere boğuldu. <laughs> Her taraf pis, kokuyor. Yani bunun bir çaresi olması lazım. Mağusa halkı olarak çok şikayetçiyiz.
Ben böyle daha böyle bir yer görmedim, bir belediye görmedim. Artık belediye bu vatandaşın vergisini hep kendi mi yiyor? İşçiler çöpe almıyor. Hep işte görüyorsunuz. Çöp yuvası olmuş. Yani böyle bir şey görülmemiş. Ben çok yerde gördüm. Bu kadar rezil bir belediye de görmedim. Ben bunu da şahsen söylüyorum. Böyle bir temizlik de görmedim. Her taraf çöp yuvası. Bir insanın, yani bizim görgümüz, evimiz nasılsa caddemiz, sokağımız öyle olmalı. Ama bu adam kendi kesesine çalışıyor. Yani bir belediyenin, bir çevrenin pislikte kokuyor her taraf. Ab buyur, lağım kokusu. Daha böyle bir yer görülmemiş. Böyle bir belediye reisi de, isterse beni atsınlar. Böyle bir belediye reisi de görülmemiş.
Belediyeler son zamanlarda çöplerini toplamıyor. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
E, tabii biz Türkiye'den geldik ve bu yakın zaman e, itibarıyla da bunu biraz hissettik. Tabii özellikle yazın bu döneminde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin turizminin önemli bir kaynak olduğu bir dönemde bunların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimine ya da buradaki yapıya uymadığını, insanların aklında olumsuz imaj kalacağı görüntüsünü e, her birimiz kabul etmek zorundayız. Onun için kusurun kimde olduğunu bilmem. Ancak Türkiye'den gelmiş biri olarak işte belediyelerde burada bir yetki birleştirmesi, ayrıştırılması ile ilgili herhalde bir konu var. Biraz da sessiz protesto gibi geldi bu bize. Bu doğru bir uygulama değil. Özellikle şimdi biraz önce e, surlardaydık. E, hala şu meydanda bir sürü yabancı var. Bu insanlara, bu ara sokaklarda, bu çöplerle karşılamak doğru değil. Bunu burada da doğru değil. E, Türkiye'de de doğru değil. E, nihayetinde ne yapmak lazım? Buna bir an önce yöneticilerimiz bir el atsın ve bu işi bize yakışır, kültürümüze yakışır, temizliğimize yakışır, bize yakışır bir sonuçla bunu çözsünler isterim. Çok arzu ederim. Başarılar diliyorum bu yolda da adım atanlara.
Merhabalar. Belediye son zamanlarda çöplerini toplamıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Ee, tabii herhalde muhtemelen belediyede olan grevlerden dolayıdır herhalde. Ee, oradaki çalışanların maaşlarını alamadıklarından bahsediyorlar.
En büyük sorun o. İkinci sorun da insanlarda bitiyor. Bu mesele herkes e, çöpünü e, çöpün içine atmıyor ve çöpün dışına koymaya çalışıyor. Çöpün dışına koyduğu zaman da hep bu pislikler ortaya çıkıyor. Yani yanın ki çoğu yerde çöp bidonlarının belki de çoğu boştur. Yani bu benim kendi bölgemden olarak bahsedeyim size. Kendi bölgemde sürekli çöp bidonu, iki tane çöp bidonu var. Ee, kapalı olmalarına rağmen maalesef vatandaş çöp bidonunu açıp da içine atmıyor. Ya bidonun kapağının üzerine koyuyor ya da yere sıralıyor. Ve yani bence insanlarda da bitiyor bazı şeyler.
Vatandaş çöplerini çöp kutusu yerine yerlere atmaya başladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
O bir kültürdür. Yani aniden düzelecek bir şey değil. Te ilkokullara, kreşlere, aile eğitimlerine inilmesi gerekir. Böyle birden olabilecek bir kültür değil bu.
Peki son zamanlarda çokça gündeme gelen çöp sorunu hakkında ne söylemek istersiniz?
Hiçbir şey bedelsiz olmaz. Her şeyin bir bedeli vardır. Eğer çalışanın, emekçinin maaşını ödemezseniz bunlarla yüz yüze gelirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.